Turistlerin akın ettiği Antalya'nın Kemer ilçesindeki Çıralı plajı gerilimli günler yaşıyor. Köylüler ard arda protesto gösterileri düzenliyor. Nedeni doğal sit alanının bir bölümünün Ormanspor'a tahsis edilmesi.
Kadın erkek, yaşlı genç, hatta bebek onlarca kemerli sahilde uzanıyor. Toplu eylemin nedeni doğal sit alanı olan plajın 18 dönümünün özel işletmenin eline geçmesi.
Bizim burayı terlemek istediler. Terletmemeye gayret ediyoruz.
Aslında o alan antrenman yapması için Ormanspor'a tahsis edilmişti. Kulüp de sponsorluk anlaşması yapıp alanı 10 yıllığına bir turizmciye kiraya verdi. Nesli tükenmekte olan karetta karettalarında yuva yaptığı bölge tel örgüyle çevrelendi, inşaat çalışması başladı.
Geliyor buraya şu kumu kazıyor, yumurtalarını bırakıyor. Yani biz burayı korumayacağız da nereyi koruyacağız?
Çıralı köylüleri de doğal cennetin tahrip olmaması için o plajda eyleme başladı.
I don't know another place which is beautiful like here, free, natural.
Köylüler daha sonra da soluğu Ormanspor'un antrenman sahasında aldı. Köylü kadınlar kumsaldaki inşaatı sahada futbol oynayarak protesto etti.